Arkadaşlar merhaba. Bu tarz saatlerin şu kısmı bazen böyle gevşek oluyor. Fark ettiyseniz bakın tutmuyor. Tutmuyor diye iadesini gerçekleştirmenize gerek yok. Çünkü bu kısım ayarlanabiliyor. Şu şekilde bu tarz bir pense falan varsa şu kısmı tutuyorsunuz. Hafif içe doğru eğiyorsunuz. Bir deneyelim. Bakın daha güzel oldu. Ya da biraz daha yapalım mesela. Şimdi tam oturacaktır. Bakın gördünüz mü? Tam oturdu. Bir de şöyle bir sorun oluyor. Şunu kenara koyalım. Şöyle. Bakın açılmıyor. Bu da çok kolay. Şöyle bir kısmı açıyorsunuz. Açtıktan sonra eğer açılıp kapanmakta çok sıkıntı yaşıyorsanız şu kısmı tutuyorsunuz. Tuttuktan sonra hafif böyle dışa doğru. Bakalım olmuş mu? Bakın bu sefer çok gevşek oldu. Bu ayarlanabiliyor. İstediğiniz şekilde ayarlatabiliyorsunuz. Bakın şimdi oldu. Bu şekilde. Bu şekilde 3 rengimiz var. Dilediğinizden alabilirsiniz. Teşekkür.